Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Beğeni ve yorumlarınız, sizlerle daha güzel ve kaliteli hizmette bulunmamıza katkı sağlayacaktır. Abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Süper Lig'de, bu sezon büyük hayal kırıklığı yaşayan, Avrupa Konferans Ligi ve Süper Lig'e erkenden havlu atan, ancak elinde tek kalan Türkiye Kupası'ndaki iddiasını sürdüren Beşiktaş, dört Nisan'dan itibaren tüm sezona bedel, yoğun ve kritik bir sürece giriyor. Kara Kartal, sekiz Mayıs'a kadar iki kulvarda yedi maça çıkacak. sekiz Mayıs Çarşamba günü, Ankaragücü ile oynanacak kupa yarı final rövanşı ile süreç sona erecek. Bu karşılaşmalar, hem Beşiktaş'ın, hem futbolcuların, hem de teknik direktör Fernando Santos'un geleceğini belirleyecek. Ayrıca, siyah beyazlıların, ligdeki Başakşehir, Samsun, Ankaragücü, Fenerbahçe ve Rize maçları, Trabzon'la yarıştığı üçüncülük için de belirleyici olacak. Fenerbahçe derbisi, Beşiktaş camiasının prestiji açısından da önem taşıyor. Türkiye Kupası yarı finalindeki Ankaragücü karşılaşmaları ise, ligde tarihinin en kötü dönemlerinden birini geçiren siyah beyazlılar için en kritik maçlar olacak. Eğer Beşiktaş bu dönemde, Süper Lig'de üçüncülük hedefinden, Türkiye Kupası'nda da finalden uzak kalırsa, yönetimin önünde çok farklı senaryolar olacak. Beşiktaş yönetimi, gelecek sezon için yeni bir yapılanmaya giderken, bu doğrultuda, transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Bu sezon takımın gol bölgelerinde yaşanan sıkıntı ve Kamerunlu golcü Aboubakar ile milli forvet Cenk Tosun'un da durumlarının netlik kazanmaması nedeniyle, kaliteli bir forvet arayışları Almanya'da devam ediyor. Siyah beyazlılar, Bundesliga'da bu sezonun parlayan takımı Bayer Leverkusen'in, üç forvetinden biri olan Patrick Schick'i gündemine aldı. Yönetimin, tecrübeli santrfor için, sezon bitmeden Alman kulübü ile görüşmelere başlayacağı ifade edildi. Kartal, bonservis bedeli yaklaşık yirmi milyon euro civarında olan yirmi sekiz yaşındaki Çek golcüyü, satın alma opsiyonlu olarak kiralamayı hedefliyor. Siyah beyazlılar, bu sezon Alman ekibinde yirmi maçta, sadece dokuz yüz kırk iki dakika süre almasına rağmen, on gol ve iki asistlik performans sergileyen yıldız futbolcuyu, kadrosuna katmak için kesenin ağzını açacak. Bundesliga'da şampiyonluk mücadelesi veren lider Leverkusen ile, iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan yıldız Patrick Schick, bu sezon takımında forma giydiği on üç maçın sekizinde ilk on birde sahaya çıkarken, Avrupa Ligi'nde de beş maçta beş gol atma başarısı gösterdi. Tecrübeli Çek forvet, profesyonel kulüp kariyerinde bugüne kadar iki yüz yetmiş bir maça çıkarken, doksan iki gol ve yirmi birde asistlik performans ortaya koydu. Patrick Schick, Çekya milli takım formasıyla da otuz yedi maçta on sekiz gol atma başarısı gösterdi. Beşiktaş, son üç maçta üç yenilgi alırken sadece bir gol atabildi. Siyah beyazlılarda, milli ara Kamerunlu golcü Aboubakar'a çok iyi geldi. Gelen bilgilere göre, teknik direktör Fernando Santos'un, dört Nisan'da Başakşehir'le deplasmanda oynanacak kritik maçta, Aboubakar'a ilk on birde forma vermenin hesaplarını yapmaya başladığı ifade edildi.
Kamerunlu santrfor, bu sezon siyah beyazlı forma ile yirmi yedi maça çıkarken, on bir gol ve iki asistlik performans ortaya koydu. Tarihinin en kötü sezonlarından birini yaşayan Kara Kartal, yeni sezonda tarihi bir operasyon yaşamaya hazırlanıyor. Teknik direktör Fernando Santos'un raporuna göre hareket eden Başkan Hasan Arat yönetimi, kadroyu sil baştan yapacak. Siyah beyazlılarda, yedi yerli ve on iki yabancı futbolcuyla yolların ayrılacağı iddia edildi. Yönetim, sözleşmesi sona erecek olan Cenk Tosun ve Salih Uçan ile de yola devam etmeyi düşünmüyor. Öte yandan Onur Bulut, Tayfur Bingöl, Umut Meraş, Emrecan Uzunhan ve Utku Yuvakuran da gözden çıkarılan oyuncular. Yabancı oyuncular ise Borol, Ghezzal, Montero, Hasic, Rozier, Onana, Rebic, Amartey, Muleka, Aboubakar, Chamberlain ve Hadzi Ahmetoviç için gelecek teklifler öncelikli olarak değerlendirilecek. Beşiktaş yönetimi, bu oyunculardan değerine yakın teklif alanlarla yollarını en kısa sürede ayıracak. Sezon sonu on dokuz isimle yolları ayırmayı planlayan siyah beyazlıların, yeni sezon için derin bir yapılanmaya gitmesi beklenirken, özellikle yerli ve genç oyuncuların tercih edilmesi hedefleniyor. Beşiktaş, milli ara nedeniyle Süper Lig'e verilen arayı iki özel karşılaşma ile değerlendirdi. İlk maçını farklı kazanan siyah beyazlılar, Nevzat Demir tesislerinde oynanan Fatih Karagümrük maçına, Ersin Destanoğlu, Onur Bulut, Necip Uysal, Omar Colley, Arthur Masuaku, Daniel Amartey, Jackson Muleka, Rachid Ghezzal, Gedson Fernandes, Cenk Tosun ve Vincent Aboubakar on bir ile başladı. Karşılaşmanın yirmi beşinci dakikasında, devre arasında Fenerbahçe'den gelen Emre Mor'un ara pasında topla buluşan Kevin Lasagna, topu filelere göndererek Fatih Karagümrük'ü bir sıfır öne geçirdi. İlk yarı konuk ekibin bir sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlanırken, Beşiktaş beraberliği altmış birinci dakikada yakaladı. Sağ kanatta topla buluşan tecrübeli Yıldız Ghezzal, ceza sahasına girip sağ çaprazdan plase vuruş yaparak, topu uzak köşeden ağlarla buluşturdu. Maçta karşılıklı atılan gollerle bir bir sonuçlandı. Yeni sezon kadro planlama çalışmalarını büyük bir titizlikle sürdüren siyah beyazlı yönetimden sürpriz bir hamle geldi. Genel Koordinatör Samet Aybaba'nın yürüttüğü operasyonda genç oyunculara ayrı bir önem veriliyor. Transferde yoğun bir çalışma içinde olan Aybaba, Avrupa'nın birçok noktasında yerli oyuncu arayışını da sürdürüyor. Scout ekibiyle beraber geniş çaplı bir izleme ağı oluşturan Samet Aybaba'nın sezon sonunda bonservisini eline alacak futbolcularla yakından ilgilendiği öğrenildi. Özellikle yerli oyuncu takviyesi yapmak isteyen Kartal, bu konuda da ince eleyip sık dokuyor.
Öte yandan, Ümit Milli Takım'ın maçlarını takip eden Aybaba'nın, Kasımpaşa forması giyen, on yedi yaşındaki Yasin Özcan'ı beğendiği belirtildi. Beşiktaş'ın, genç sol bek için, sezon sonunda resmi teklifi yapması bekleniyor. Bu sezon Kasımpaşa formasıyla otuz üç maça çıkan genç yetenek Yasin, bu karşılaşmalarda iki gol ve bir asistlik performans sergiledi. Ümit Milli Takım'a gönderilmesi eleştiri toplayan genç golcü Semih Kılıçsoy, Gürcistan'dan sonra İtalya filelerini de havalandırdı. Ümit Milli Takım'ın, deplasmanda İtalya ile bir bir berabere kaldığı karşılaşmada, çok sayıda scout'un tribünde yer aldığı ve Semih'i izlediği belirlendi. İtalyanların dev kulüpleri, Napoli, Juventus, Milan, Inter ve Romalı gözlemcilerin, on sekiz yaşındaki futbolcunun performansından etkilendikleri öğrenildi. Bu kulüplerin yanı sıra, yine farklı ekiplerin de Semih'i takip ettikleri bildirildi. Semih Kılıçsoy'un, Ümit Milli Takım'a gönderilmesini problem etmediği aktarıldı. Yetenekli futbolcunun milli görev bilinciyle ve yüzde yüz konsantre biçimde işini yaptığı vurgulandı. Bu arada genç yetenek Semih'in, ay yıldızlı milli formayla, iki maçta, iki gol atması teknik direktör Fernando Santos'un da yüzünü güldürdü. Portekizli hocanın, genç yıldızın performansını yakından takip ettiği ve çok beğendiği belirtildi. Bir süredir Başakşehir karşılaşmasının taktik çalışmaları üzerinde duran teknik adamın, kritik karşılaşmada Semih'e yine on birde forma vereceği öğrenildi. on sekiz yaşındaki oyuncu, bu sezon siyah beyazlı forma ile yirmi yedi maça çıkarken, on gol ve bir asistlik performans sergiledi. Öte yandan Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yönetimin, sezon sonunda bitecek sözleşmesini uzatmak için görüşmelerde bulunduğu, ancak henüz anlaşma sağlayamadığı Salih Uçan ile ilgili hareketlilik yaşanıyor. Süper Lig ekiplerinin de kadrosuna katmak istediği, otuz yaşındaki tecrübeli orta sahaya, sürpriz bir talip çıktı. Bu sezon siyah beyazlı formayla, otuz bir maçta görev yapan Salih, bu karşılaşmalarda dört gol ve beş asistlik performans ortaya koydu. iki bin yirmi bir yılında kadroya katılan Salih Uçan'a, son olarak İtalyan ekibi Udinese talip oldu. İtalyan kulübünün, Salih'in durumunu yakından takip ettiği ve Beşiktaş'la bağlarını koparması durumunda, sezon sonunda milli futbolcuya teklifte bulunacağı ifade edildi.